Şu muhteşem tencere takımından, sosluklardan ve tava takımından bahsetmek istiyorum sizlere. O kadar güzeller ki ve yerli, milli, Türk malı. Garantili, asla çizilmez. E, demir kaşıkla bile kullansanız çizilme yapmaz. Fırında kullanabilirsiniz. Su, leke asla tutmayan bir tencere takımı. Çeyiz düşünenler, evinde yeni bir tencere takımı isteyenler şu tencere takımını asla kaçırmasınlar. Şöyle muhteşem sosluklarından ve kalitesinden, ağırlığından bahsetmek istiyorum sizlere. Ve her bir kapak hepsine de uyuyor. Tek kelimeyle harika. Bir de böyle kahvaltı sofralarınıza şıklık katacak ayrıyetten sosluklar. Hatta size şöyle de bir göstermek istiyorum. Muhteşem bir takım. Her birinin ayrı olarak e, böyle kulpları tutmanız için kendisini gönderdikleri muhteşem kulplar ve böyle üzerini kapatmanız için de işiniz bittiğinde buzdolabına kaldırmanız için de bir kapağı var. Hepsi birbirinden güzel ve harika. İlgilenenler için hemen sizlere buraya bir linkini bırakacağım. Kaçırmayın derim. Hem garantili hem muhteşem bir takım.